Videoyu bitirmek isterdim de 10 dakika var ha. Bizi de çok sarmıyor. Şu an hani çok gerçekten boşalan çıktı. Cidden. Hani şakasını yaptık. Gerçekten öyleymiş. Tonguç Akademi bu esprisini hiç yapılmamış. Yo Tonguç oğlum niye?
Bu video Tonguç'la ilgili sosyal medyada paylaşılan bazı içeriklere diss atma amaçlı hazırlanmıştır.
Tahmin ettim.
İşte Tonguç'la ilgili yanlış bilinen ya da merak edilen gerçekler.
Oğlum Tonguç.
Tonguç ifşa videoları. Tonguç'la ilgili en büyük şehir efsanelerinden biri yüzünün ifşa olduğuna dair sosyal medyada paylaşılan görüntüler. İzlediğiniz video öğrenciler arasında en çok yayılan ve ifşa adı altında yayınlanan bir videoya ait.
İçin soru çözümü yapıyoruz.
Olayın aslı ise şöyle. Video Tonguç Akademi tarafından 9. sınıf kanalında paylaşılmış bir hikayeye ait. Videodaki hoca ise o
Oğlum bunu kim Tonguç sanıyorsa beynini kimseden Tonguç dinleyen amına koy.
bir hikayeye ait. Videodaki hoca ise o dönem Tonguç Akademi lise kanallarında ve kampüs kanalında çekim yapan, hali hazırda defalarca yüzü görünmüş matematik öğretmeni.
Tonguç dinleyen.
Yani maalesef Tonguç değil.
Mal mı bu millet? Herhalde Tonguç değil amına koy.
Tonguç kalemleri. Tonguç Akademi'nin videolarında öğretmenlerin kullandığı o meşhur kalemler. Öğrenciler tarafından uzun yıllardır bu kalemleri nereden satın alabileceklerine dair sıkça sorular gelmekte.
Dondu.
Fakat bu kalemleri kırtasiyelerde ya da herhangi bir yerde bulmak mümkün değil. Kalemler Tonguç Akademi'de sadece içerik üreticisi hocaların videolarda kullanması amacıyla özel olarak tasarlanıyor.
Hayır kimse çakmasını yapmamış.
Tonguç fiziksel kursları. Gelelim Tonguç Akademi'nin fiziksel bir kursu olup olmadığına. Cevabını birçok öğrenci bilse de bazen kulaktan kulağa yanlış bilgiler dolanabiliyor. Gerçek şu ki Tonguç Akademi'nin gelişmiş dijital eğitim sisteminin haricinde fiziksel herhangi bir dershane ya da kursu yok. Videolardaki yazıları kimler yazıyor? Tonguç videolarındaki kağıtlara yazılan yazıların hocalar tarafından yazıldığı düşünülmekte. Fakat 1. sınıftan 11. sınıfa kadar konu anlatımı ve soru
Vay amına koyayım. Çok büyütmüşler ha böyle birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf. Of.
çözümü yapan, LGS ve YKS gibi iki önemli sınava her gün içerik üreten bir yerde hocaların buna
Oğlum Yandex artık oha bu nasıl özellik? Şehit oha. Yandex Browser direkt kare kodu okuma özelliği gelmiş.
hocaların buna yetişebilmesi mümkün değil.
Oha.
Tonguç Akademi videolarında gördüğünüz yazılar uzman tipograflar tarafından kaleme alınarak Tonguç çizeri tarafından karikatürlerle canlandırılıyor ve büyük bir emeğin sonunda öğrencilerle buluşuyor. İşte sosyal medyada dolaşan yanlış bilgilerle ilgili gerçekler bu şekilde. Tonguç'la ilgili daha fazla özel bilgiye ulaşmak için videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın.
Ben bunu beğenirim aga.
Hoşça kalın.
Ben bunu beğenirim aga. Ben bunu beğenirim aga. Yani. <laughs> Kanala giriyor yine full ifşa bir tane de diz diğer kanallara. Lan ya Tonguç ifşa bilmiyordum böyle bir video olduğunu hani YouTube'da. Bu başlıkla video var. Hani.